Merhaba, bu videoda Azure Stack HCI ile Kubernetes Cluster oluşturma üzerinden geçeceğiz ve beraber bir cluster oluşturacağız. Azure Stack HCI üzerinde Azure Kubernetes Service oluşturmayı, yani bir Kubernetes cluster'ı oluşturmayı göreceğiz. Videoya devam etmeden önce Azure Kubernetes Service'in yüklü olması gerektiğini, bu uygulamanın yapılabilmesi için bunun bir gereksinim olduğunu belirtelim. Eğer yüklü değilse bu konuda yazdığımız makaleyi takip ederek kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bir Kubernetes cluster oluşturmak için alt kısımda bulunan Add Cluster'a tıklıyorum. Hemen sonrasında karşımıza bize oluşturulacak cluster ile alakalı bilgileri sorduğu ekran gelecek. Gelen ekranda bize bu kurulum için nelerin gerekli olabileceğine dair belli başlı şeyleri söylemiş durumda. Buraya bakacak olursak bizim 16 GB'lık bir RAM ihtiyacımız ve 10 GB'lık bir Cluster Shared Volume üzerinde boş alana ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Şimdi diğer ihtiyaçlar burada yazılı. Biz bir ileriye giderek devam edelim. Eğer bunu Azure Arc'a bağlayacaksak buradan Azure account'umuzu, Azure Subscription'ımızı, Resource grubumuzu ve Azure Region'ını seçerek bağlantıyı tamamlayabiliriz. Ayrıca bize şu an bağlanacağı Azure Kubernetes Service'in, yani asıl servisimizin kendi bilgilerini de soruyor. Diğer bilgilere devam etmeden önce yukarıya çıkalım. Azure Arc bağlantısını ben burada aktif ediyorum. Ve buradan Resource grubumu seçiyorum. İstersem yenisini de burada oluşturabilirim. Devam ettiğimde bana cluster'ın, yani burada bizim Azure Kubernetes Service'in olduğu cluster'ın bilgilerini soruyor. Bunları girdiğimde artık yeni oluşacak cluster'ımın ismini, versiyonunu ve diğer bilgilerini seçerek devam edebilirim. Parolayı kabul ettikten sonra aşağıda yazılı olan Kubernetes Cluster ismini doğrulamaya çalışacak. Burada istersek başka bir cluster ismini kendimiz verebiliriz. Mesela ben burada Demo Cluster diye bir isim vermiş olacağım. Aşağıya indiğimde Kubernetes versiyonunu seçmeme izin verdiğini görebilirsiniz. Şu an kurabileceğim versiyonlar arasından ben en güncel olanı seçerek devam ediyorum. Bu noktada bana load balancer olarak kuracağım makinenin boyutlarını soruyor. Ben demo olduğu için ufak makine seçerek devam edeceğim. 2 CPU 4 GB RAM'e sahip makine seçerek devam ediyorum. Control plane olarak da, yani Kubernetes'in kendi control plane olarak ayarlayacağı VM'lerin boyutları hakkında bana burada bir soru soruyor. Ben yine demo kurulumu yapacağım için ufak boyutlu makineleri seçip sayısını bir adette tutuyorum. Normal kurulumlarda isterseniz 3, 5 gibi sayıları da tercih edebilirsiniz.
Daha sonrasında bizim burada artık bir node pool eklememiz gerekiyor. Node pool temelde bizim kendi uygulamalarımızı ve Kubernetes içerisinde çalışabilecek agentları aşağıda da belirttiği gibi kurabileceğimiz bir yeri temsil ediyor. Aslında bunlar bizim için VM'ler ve hemen bir tane ekleyerek görelim. Node pool'a bir isim veriyoruz. Bu isme de App Runners diyelim ve burada da yine node size olarak bize bu makinelerin boyutlarının ne kadar olacağını soruyor. Burada tabii ki normalde Kubernetes kurarken neleri dikkate alıyorsanız ona göre bir boyut seçebilirsiniz. Ben yine ufak bir boyutu seçerek bunun sayısını iki tane olarak belirliyorum. Bunları tamamen keyfi yaptım. Ve aynı şekilde Kubernetes'in kendi üzerinde yaptığımız her node üzerine toplam maksimumda kaç tane pod açılabilir değerini de buradan ayarlayabiliyoruz. Taint gireceksek buradan giriyoruz ve eklemeye basıyoruz. Hemen sonrasında Authentication için istersek Active Directory entegrasyonunu yapacağımız ekran bizim karşımıza geliyor. Ben bunu basitlik açısından şu anlık kapalıya çekiyorum. Ama oradaki ayarları doldurarak Active Directory Authentication'da cluster'ımızda aktifleştirebiliyoruz. Hemen sonrasında network için Flannel ile Calico arasında hangi network eklentisini kullanacağımızı bize soruyor. Calico'da bırakıyorum şu an. Ve network policy girmek istiyorsam da yine, daha doğrusu network policy'leri kullanmak istiyorsam da gördüğünüz gibi none, yani herhangi bir tanesini kullanmamakla Calico arasında seçim sunulmuş. Ben Calico'yu aktif tutuyorum ki ileride kullanmak istersem elimin altında policy girebileceğim bir network altyapısı bulunmuş olsun. Burada hangi VNet üzerinde bu kuracağımı söylemiş. Ben kendi default network'ümü seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada her şeyi ayarlı ve sonrasında Review Create'e basıyorum. Son ekranda artık bana buradaki bilgilerin bir özeti sunulmuş durumda. Bakın, bir tane node pool ekledim. İçinde iki tane VM vardı. Load balancer için bir tane olsun ve ufak bir makine olsun dedim. Control plane için de yine demo amaçlı yaptığımız için ufak bir kurulum boyutu seçtim. Network konfigürasyonunda yaptığımız seçimler burada. Her şey güzel gözüküyor ve hazırsak Create butonuna basıyoruz. Bu kurulum 20 dakika 25 dakikaya kadar altyapınızın durumuna, internet bağlantısına ve birçok farklı değişkene bağlı olarak zaman alabilir. Kurulum bittiğinde karşımıza gelecek ekranda kubeconfig dosyasını indirip bağlantıyı hemen şimdi yapacağız. Yine aynı Windows Admin Center ekranında Azure Kubernetes Service altında cluster'lar listesine baktığımızda burada cluster'ımızı artık görebiliriz. Durumu healthy, node pool'u burada görebiliyoruz.
Arc'ı konfigüre etmemişiz. O yüzden burada bu şekilde gözüküyor ve artık bu cluster'a bağlanmak için kubeconfig dosyasını indirebiliriz. Cluster'ı seçtikten sonra download'a basıyorum ve kubeconfig dosyamın indirmesi için hazırlığını yapıyorum. Dosyamın indirilmesi tamamlandıktan sonra PowerShell'i açıp artık bağlantı yapmaya başlayabilirim. Burada da kubectl get node dediğimde cluster'ım üzerinde çalışan node'ların bir listesini görebilir ya da kubectl create deployment bir isim verip web diyeyim mesela. Nginx imajını ayağa kaldırmak istediğimde bunun ayağa kalktığını görebilir. Get pod dediğimde de konteyner oluşturmaya başladığını görebilirim. Haliyle cluster'ım kendiliğinden oluşturuldu. Control plane'i ve worker node'larıyla beraber kullanıma hazır hale geldi. Kubeconfig dosyasını almış bulundum. Bu videoda bahsedeceklerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.